Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nazanın yemek tariflerini sizlerle bugün gördüğünüz üzere salatalık kornişon salata turşusu kavanozda hazır bir şekilde biraz önce yaptım. Bu da 10 gün önce yaptığım ve olmuş olan turşum. Bunu sizlerle paylaşayım. Gördüğünüz gibi yaklaştırayım biraz daha kameraya. Harika olmuş. Bu yüzden sizlere hemen yapmaya başlıyorum. Sıcak suyumu ocağa koydum. Kaynıyor şu anda. Mutlaka kaynaması gerekiyor sıcak suyun. Ve salatalıklarımızın da şu kenarlarından azıcık azıcık kötü uçlarını alıyoruz. 1 litrelik kavanozumuz cam olması öneriliyor. Kesinlikle cam olsun ve kapağımız da yeni olsun. Bu şekilde malzemelerimizde kaya tuzumuz, sarımsağımız, şekerimiz ve limon tuzumuz, bir de üzüm sirkemiz var. Elma sirkesi de olabilir. Bu şekilde şu malzememi size daha güzel göstermek için kavanozumu öne alıyorum. Salatalıklarımı yerleştirmekle başlıyorum işleme. Bu şekilde yatay ve dikey de yerleştirebilirsiniz. Ne kadar çok salatalık yerleştirirsek o kadar iyi. Sarımsaklarımızı atalım. Böyle yerleştirmeye devam edelim. Uzun bir aradır da görüşemiyoruz. Bu arada sizler de iyisinizdir inşallah. Bu şekilde doğrayarak da güzel oluyor. Bütün de atabilirsiniz sarımsaklarımızı. Bu şekilde dikey dikey yerleştirelim. Dikey, yatay. Dikey şu şekilde de yerleştirebiliriz. Yatay şu şekilde. Bütün şuradaki salatalıklarımızı içine koyalım. Biraz daha sarımsak. Sarımsak bol güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Evet. Sıcak suyumuzda tatlı su kullanırsak daha güzel olur, berrak olur. Şu an kaynamaya devam ediyor suyum. Mutlaka kaynar olacak. Arkadaşlar mutlaka. Yani bu kaynar suyla turşu olmuyor demeyin. Şöyle ikiye de bölebilirsiniz. Şu şekilde üstte de bölerek de koyabiliriz. Evet, şu anda bayağı tam oldu. Bir kaşık mutlaka kaya tuzu olmak zorunda. Erime yapar ve tatlı güzel olmasını istiyorsak bir kaşık kaya tuzu, bir şeker kaşığı şeker Şu sarımsakları da atalım. Küçücük minnak kalmışlar. 2-3 adet de böyle büyük alıyorsanız limon tuzu şu şekilde 3 adet limon tuzu atalım. Küçük minnaksa birazcık çay kaşığına kadar atabiliriz. Bu şekilde bir de sirkemizi ilave ediyoruz. Ortalama 125 miligram sirkemiz. Evet, sıcak suyumuzu alıp geliyorum hemen. Kaynar kaynar olması gerekiyor demiştim. Bu şekilde hemen geldim. Kaynar kaynar sıcak suyumuzu Bismillahirrahmanirrahim şöyle bir patlamadan, patlamadan güzelce yerleştiriyoruz. İçine ilave ediyoruz. Tepsi alıyoruz. İçine boşluk kalmasın diye. İyice doldurduktan sonra yeni kapağımızı azıcık sıcak su ben şöyle koyuyorum. İyice sıcak olsun, ısınsın diye. Bu şekilde kapatıyoruz. Sımsıkı bir şekilde şöyle kapattık. Tabii sıcaksa bir bez yardımıyla şu şekilde tutup kapağını iyice sıkalım. Ve şöyle malzememizin de içinde erimesini istiyorsak şöyle bir çalkalayalım. Mutlaka bu şekilde ters çevirip bırakıyoruz arkadaşlar. Kapağını sıkıca tutup vantuzlanmasını istiyorsak bu şekilde bırakıyoruz. Bunu bir gün kavanozu bu şekilde kaldıktan sonra ters çevirebiliriz. Ortalama 10 günde turşumuz hazır. Biraz önce de size gösterdiğim gibi çok güzel olmuşlar, harika olmuşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. O yüzden hemen sizinle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Afiyet bal şeker olsun bu arada bu salata turşuları. Kışın bol bol böyle tarhana çorbası yanında veya her yemeğin yanında, kısırın yanında yemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.